Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lina'nın doğum günü vlog çekeceğiz. Bugün beş Şubat ve Lina'nın doğum günü. Şimdi biz annemle pasta yapıyoruz. Lina okulda hiçbir şeyden haberi yok. Hemen arka kamerayı çevireyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Lina okuldayken hazırlıyoruz. Yine yapacağız. Dur bakalım.
Biz şimdi annemle birazdan Lina'yı almaya gideceğiz. Bakalım Lina'nın tepkisi ne olacak. Herkes dediğim yani ailecek kutlayacağız Lina'nın doğum gününü. Arkadaşlar gerçekten Lina'nın çok duygulanacağı bir şey aldık. Umarım o hediyesini açarken ağlamaz. Onu ona ben aldım. Bakalım tepkisini ben de çok merak ediyorum. Sizlerle birlikte ben de göreceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar yavaştan pastanın bitimine başladık galiba anne.
Evet. Boncuklarını istiyorum.
Ben de yardım edeyim mi?
Evet, edebilirsin anneciğim. Çok güzel bir konsept oldu kızım.
Bak iyi ki. Evet. Evet arkadaşlar pastanın son haline bakın.
Arkadaşlar Lina okuldan geldi. Çok mutlu çünkü doğum günü olacağını biliyor. Sürpriz yapmadık. Lina'cığım ben hediyemi önden vermek istiyorum. Sebebini hediyeni açınca göreceksin, tamam mı? Ver anneciğim.
Öyle. Kadar istiyorum.
Aa, yırtıldı. Lina'cığım. Beğendin mi?
Şok yaşıyor şu an.
Konseptine uygun bir elbise aldım sana anneciğim.
Ama daha konseptini çok bilmiyor Lina, görmedim.
Bilmiyorum ama renklerini öğrenmiş oldum.
Evet.
Anneciğim doğum gününde giy diye verdim, tamam pasta. <laughs> Lina.
Lina bir de kilotlu çorabına bakın.
Lina pastasını keser, kilo çorabı da böyle. Ve kokulu çorap o.
Koklasana.
Kokla annem. <laughs> Arkadaşlar pastasını keserken bu elbiseyi giymesini istiyorum.
Kokla.
Bu yüzden verdim hediyesini.
Ve bu çok iyi.
Evet.
Saçına da bunu takacağız.
Şöyle bir daha gösterelim.
Anne hani şöyle toplayıp şöyle takıyorduk ya, onu yap.
Gösterelim. Evet bebeğim, onu yapacağız.
Onu ben çok seviyorum arkadaşlar.
Hadi anneciğim ablan seni hazırlasın, ondan sonra çekmeye devam edelim.
Hadi bakalım, ben de hazırlanacağım daha.
Evet, Dayıcam da hazırlanacak.
Daha ablam bana makyaj yapacakmış.
Evet, isterseniz makyaj yaparken siz çekim yapın, ben hazırlık yapayım, olur mu?
Olur.
Tamam olur.
Siz çekime devam edin hadi kızlar.
Evet arkadaşlar şimdi Lina'nın e, konseptini süsleyeceğimiz için ben de anneme yardım edeceğim ve balonları şişireceğim. En iyisi ben bütün hepsini şişirip geleyim. Evet arkadaşlar hepsini şişirdim. Arkadaşlar benim Linoş'um hazırlandı. <laughs> Ya yiyeceğim ben bu kızı ya. Şuna bir kombine bakar mısınız? Gel bakalım şöyle.
Artık görme vakti geldi bence. He abla.
Kilotlu çoraba bakın.
He abla.
<laughs> Çok güzel oldun Lina.
Bence görme saati.
Evet, bence Lina'nın artık hazırladığımız yeri görme vakti geldi.
Sana bir şeyler geliyorum.
<laughs> Nasıl?
Şaka gibi.
Şöyle. O zaman ben de hazırlanayım. Makyaj yaparken çekelim, olur mu? Evet arkadaşlar makyaja başlayalım.
İlk önce ben sana yapayım, sonra sen bana.
Hayır Lina'cığım sen bana yapamazsın.
Ya niye?
Şş, susuyorsun. Şimdi Lina çok küçük olduğu için hani onu çok şey yapmayacağım, abartılı. Gel bakalım.
Anlık. Ben kendim.
Hem abla rimel yok.
Tamam, rimel yok.
Rimeli sevmiyorum. Annem çok gözüm sabunluyor.
Gel. Gel bakalım.
Oha çok iyi durmadı mı?
Ablan yaptı. Tabii ki de güzel duracak.
Abla star bebeğim.
Tamam gel. Şöyle çocuklara özel lip balm. Ay kapı çaldı.
Kim geldi?
Bilmiyorum, gel. De oldu Lina. Bir de ama bir parfüm çıkma, sıkmamız lazım. Konuşamadım. Ay alerjim var, sıkmayalım istersen.
Alerjim var, sıkmayalım, evet, evet.
Alerjisi var, sıkmayalım. Ben kendime yapacağım.
Tamam, o zaman ben içeri gidip geliyorum.
Arkadaşlar ben de yapıyorum şimdi. Şöyle annemden çaldığım bir tane kapatıcı var. Burnuma bir tık daha sürmek istiyorum. Çünkü ben burnumu beyaz seviyorum. Kızlar anlar. Çok tatlı oldu.
Ne oldum ya kapıyı açarken? Çok acıdı.
Geçmiş olsun Lina'cığım.
E, oturdum.
Otur. Ben aslında rimel sevmem ama hani böyle çıkarabileceğim bir şekilde süreceğim, çok az.
Arkadaşlar ablam diyor ki hediyemde ağlayacaksın.
Lina sus, sürpriz kalsın. Üf, bir karar veremedi bu da. Dudak kalemi. Lina yokken parfüm sıkabilirim. Benim en sevdiğim parfüm. Hatta bir tane daha var. Açılmamış hem de paketi. Yeni almıştım. Aga be. Çok iyi bir şarkı açtılar ama siz duyamayabilirsiniz. Buraya kadardı. Lina kutlarken de videoyu çekeceğiz.
Arkadaşlar Lina hediyelerini açıyor şu anda.
Ayakkabı bu.
İstediğim beyaz ayakkabı.
Be, be, beyaz ayakkabı almış. Be, beyaz ayakkabı almış.
Kim ya? Enişten mi almış?
Lina sen istiyordun ya beyaz.
He? Ya bizi görüyor mu abla?
<laughs>
Çok çok çekme.
Ben yarın bu ayakkabıyla okula gideceğim kesinlikle.
Git anneciğim.
Hayırlı olsun.
Lina hadi.
Ben sonra söyleyeyim.
Şimdi seviyorum.
Şöyle kenara koyalım.
Ya Lina ben de hediye açmak istiyorum. Canım çekti. <laughs>
Şimdi okul arkadaşımın hediyesini açacağım.
Evet, okul arkadaşı hediye almış.
Aa Selim ne almış?
Bak denizin güzelliğine bak ya.
Sweatshirt almış.
Bunu almış.
Kim?
Selim.
Kim?
Çok güzel.
Senin oğlum benim Selim kaç tane almış? Tamam işte.
<laughs>
Lina çevir önünü.
Önünü döndü.
Aa, o çok güzelmiş.
Çok güzel anneciğim.
Diğer arkadaşlarımın hediyesi de var. Bu İkra arkadaşımın.
İkranı.
Lan arkadaşlar nasıl?
Benim hediye, ben ne zaman doğum günü soracağım
Aa,
Çok güzel.
onlara, tahmin edemezlerse onlarla küseceğim dedim. Onlara.
başka bir şey daha var. Kalem almış.
Çok güzel anneciğim.
Nasıl aferin Elif ya?
Ve şöyle bir şey almış.
Nasıl
Kalemliğe takılıyor.
Ha, kalemliğe takılıyor, evet. Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Bu ne?
Mazlum baksana şuraya.
Bir daha Sel ona not yazmış ama onu sonra okuyacak.
Evet. Şimdi bu kimin?
Benim.
Ya da bunu en son açacağım.
Elif ders yapmışlar.
En sona bırak.
Tamam hadi bunu en
Ağlayacaksın beni çünkü kesin çok bir şey.
Beş.
Bu kimin?
Üç Mayıs.
Bu da annem galiba.
Evet, o da benim.
Doktora bitireceğiz.
Senin mi?
Annem o da.
Aa, iki tane üst üste hediye, ne kadar iyi.
Teyze.
Bu ne?
Formanın üstüne giyecek bir hırka.
Hırka mı bu?
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim.
Önünü çevir bize, önünü çevir.
Çok teşekkür ederim anne.
Evet.
Bu kimin?
Bir şey değil anneciğim.
Bu bilmiyorum bu kimin.
Aç bakalım ona göre Lina.
Hadi.
Acaba kimin?
Bu da yengemlerin galiba.
Nereden bilelim?
İki tane var. Aa, bence bu kutu tahmin ettiğim kişinin.
Kimin?
Teyzem ve Murat eniştenin.
<laughs>
Başka bir şey var mı?
Oha!
Yok.
Oha!
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Teşekkür ederim. Bu ne? İki tane almışlar.
Hadi.
Kot pantolon.
<laughs>
Kavuştun.
Ay çok güzel. Kazakla da uyumlu ha.
Teşekkür ederim. Kesin kazağı Murat enişte almıştır.
Şimdi üstünden çıkarmayacak.
<laughs>
Bunu da kesin teyzem almıştır.
Çünkü teyzenden pantolon istedin değil mi Lina?
Evet. Dayımlarım bu.
Bu da çok istediğim bir şey Lina.
Kocaman ya.
Ha tamam.
Hello Kitty.
Hello Kitty.
Ay çok güzel.
Hello Kitty. Ben bunları kesinlikle yarın giyeceğim sabah.
Çok güzel.
Her şeyi yarın giyeceksin.
Teşekkür et.
Çok yok.
Yırt yırt.
Mont almış.
<laughs>
Mont almış.
Kısa mont hem de.
Kısa mont almış. Aynısı bunun arkadaşımda var.
Ya.
Kısa mı?
Ebrar'da değil mi?
Kısa mont diye tutturdu Lina.
Deneyeceğim bunu.
Ama kısa mı?
<laughs>
Çok.
Lina ha kısa mont istiyordun, oldu.
Yarın giyiyorum anne.
Giy giy rahatla.
Okula giderken giyeceğim.
Uzun mont giymek istemiyormuş. Sanki hiç montu yok.
Aynısı ikrada var bunun.
Ay çok güzel anneciğim.
Çok güzel olmadı mı ya?
Aynı oldu. Çok güzel oldu.
İkra ile aynı olursun. <laughs> Elbisesine doydu.
Şimdi çıkar ve son.
Evet.
Ay ben bile kalbim atıyor şu an Lina benimkini açacak diye.
Heyecan yaptın değil mi?
Buradan aç.
Hı? Ben bir tane verdim.
Arkadaşlar Lina mont uzun olduğu için hiç beğenmiyordu.
Bir tanesi dört yüz ve dört yüz yirmi beş bir tane tablet vermiş.
Tekrardan mont istemişti. Anneannesi ve dedesi almış.
Şimdi
Şaka yapıyorsun.
Aç çıkar.
Şaka yapıyorsun.
Kalkmayacaksın değil mi sen oraya? Sana mı gelecek? Ha. Hayır.
Bu ne?
Hayır. Sana bir şey diyeyim mi? Kalkmazsın başına.
Ay Casper.
Sabahlara kadar oynasın. O kadar güzel ki.
Ağlayacak bir şey yok. Şaka yaptı ablan sana.
Bakın tüylerine.
Hadi.
Şu vurduğu topa baksana abi.
<laughs> Aynı değil mi Lina? Çevir dayına bak.
Boş yapmayın ya.
<laughs>
Gözünü seveyim.
Lina kalk hadi, tamam çok güzel, hadi kalk.
Sarıl bana hadi.
Aynı. Evet, Casper diye aldık biz onu.
Ortasına bas.
Arkadaşlar Lina Casper'ı çok seviyor biliyorsunuz.
Gerçeğine
O yüzden bulunca oyuncağını aldık biz de. Lina kalk.
Herkese teşekkür ederim.
Öp herkese, teşekkür et.
Kaç para yani? Ama on beşe kadar.
Sözler söylerim sana. İstersen gideriz.